Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Ankara'dan Ömer gelmiş. Ankara'dan Ömer gelmiş. Erde bir bayram havası. O zaman gidiyoruz. Eldivenimi bir takayım. Sen e, geçiriver. Evet. Hadi acı. Hadi bir daha şu, şu o şeyden asıl şeyden. Ee, ha, ha oradan asıl. Asıl asıl asıl. İçine bir tane dişlik geçirdim ya. Bir daha bir de öbür, bir de öbür taraftan. Bir de öbür taraftan, tamam yeter. Yeter. Biz Develi'deyiz. Develi'deyiz. Ve Bolkar çökmüş. Bolkar'a zamanı yavaş yavaş gelmiş. Altta kalan kaldı, giden üstte üstte duran zaten gözüküyor. Dolayısıyla buraların bir tadını bir çıkaralım. Ama hala üzerinde çok özel ee, bir kar yok. Bakalım bugün Erciyes Kayak Merkezi'nde. Hadi Ömer. Aksiyon nasıl devam edecek? Aslında elektrik kesildi teleferikten, çok zor çıktık. Ama dikkat et. Üzerinde altı çok buzlu. Buzlu. Taş değil, taştan ziyade buz var. Buz var. Buza dikkat et. Haydi Ömer. Yani şu an için derenin içine Ömer. Oralarda çok fazla giden olmuş. Dolayısıyla buzlu. Dikkat etmekte fayda var. Şurada bir taş var. Şu arkada. Yavaş dikkat et. Bir üstten gitmeyi deneyeceğim. Şurada daha güzel çünkü. Her kederi, her sevinci. Toz kar şeklinde birikmiş. Ee, çok fazla tahtayı da. Ha. Şurada, şu güzergah iyi Ömer. Nasıl? Yok yok, şuradan şuradan. Ee, çok fazla kaydırmıyor. İyi, hız yapmamak iyi zaten.